Evet, Barut Paşa'nın elektriği alınsın diye çoraplarını çıkarttık. Toprağa basıyoruz. Bak gel bakayım oğlum buraya. Bakalım. Ya aferin oğlum. Evet oğlum, dolaş biraz orada. Dolaş oğlum. Dolaş. Toprakta dolaş, oynama çiçeklerle. Sen ne yapıyorsun Ömürsü? Şşş. Sen ne yapıyorsun? Bırak onu, bırak onu abinin o. Bırak onu, koy oraya. Bırak geç. Evet, Barut Paşa çiçekleri şimdi papatyaları yoluyor, koyuyor. Oğlum kızım sen ne yapıyorsun? Ömürsü, Ömürsü sen ne yapıyorsun? He? Sen ne yapıyorsun? Demirden tutul. Tutul demirden. Aferin. Tut demirden tut. Demirden çık çık yukarı. Demirden tut çık yukarı. Ha hadi. Hadi demirden tut çık yukarı. Demirden tut. Çık yukarı. Çık. Çık ha. Çık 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 çık. Aferin. Çık. Tut. Aferin. Aferin. Aferin kızıma. Aferin. Aferin. Aferin kızıma. Tut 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 tut. Çık çık çık. Çık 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 çık. Aferin kızıma ya. Kocaman oldu ya. <laughs> Kocaman oldu ya. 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 Bu kocaman oldu ya.